Birazdan sana öyle şeyler anlatacağım ki her sabah aynı benim gibi sabah 5'te uyanacaksın. Ve bundan sonra her gün 5'te dimdik ayakta olacaksın. Desem de hiç oralı falan olma. <laughs> Niye biz 5'e takıntılıyız bu kadar? Sabah 5'te uyanma vlogları, sabah 5'te uyanma videoları, sabah 5'te uyandım peki sonra ne yapacağımla alakalı büyük bir bilinmezlik vesaire vesaire. Önce sana şunu söyleyeyim. Yıllardır güneşten önce uyanan bir kişi olarak ve bunu disiplin haline getirmiş birisi olarak yıllardır uyguladığım şeyleri seninle paylaşmak istiyorum. Nasıl bazı taktiklerim çöpe gitti, nasıl böyle dumura uğradım, bazen nasıl çok güzel şekilde uyandım ve nasıl günümü çok güzel yönettim, hepsini seninle artılarıyla eksileriyle paylaşmak istiyorum. Gel önce şuradan başlayalım. Tam kışa giriyoruz ve bu videoyu şu anda Kasım sonunda falan paylaşıyorum seninle. Emin ol yaz dönemi geldiğinde söylemlerim değişebilir. Çünkü izlediğim bütün videolar yaz kış ayırt etmeden sabah 5'te uyan <laughs> falan diyor bana da. Yahu bu işte bir gariplik yok mu? Yok mu? Şu anda mesela İstanbul'da güneş 7.45'te doğuyor. Yani ben 5'te kalkıyorum, daha güneş doğması 2 saat 45 dakika var. Burada bir gariplik var. Halbuki ben bu videoyu yazın çekseydim çok daha farklı bir saatte bu güneş doğacaktı ve benim biyolojik olarak da ritmim o güne göre değişecekti. En baştan başlayalım hadi. Birincisi, kural 1. Bilimsel taraftaki gerçeklikleri göz ardı ederek bir uyku düzeni kuramazsın. Gel birinci başlığa bunu yazalım. Peki o gerçeklik bana ne söylüyor? Mesela diyor ki 23 sularında diyor salgılanmaya başlayan güzel bir melatonin hormonun var senin diyor. Bu hormon 03.00'a kadar salgılanır diyor. Çok güzel şekilde sana diyor güzel bir uyku uyutmak ister diyor. Ama sen inatlaşır da yatışını gece 1'de başlatmak, gece 2'de başlatmak istersen bu hormonun etkilerinden maalesef uzak kalırsın. Olumlu etkilerinden yani. Olumsuz tarafındaki etkileriyle karşı karşıya kalırsın ve burada iyi bir uyku düzeni kurulmaz. Ben önce bunu fark ettim mesela. Dedim ki benim öyle bir saatte uyumam lazım ki biyolojik olarak ters bir şey yapmıyor olmam lazım dedim ve birinci başlığa bunu yazdım. 2. En çok merak edilen soru. Peki hocam günlük ortalama kaç saat uyumalıyız? Genelde bu işin bilimsel tarafını hiç araştırmayan tayfamın en çok sorduğu sorudur. Hocam günlük siz kaç saat uyuyorsunuz? Ha, o zaman ben de yarından itibaren deme sakın. Daha bu ikinci başlık. Yapılan bütün bilimsel çalışmalar gösteriyor ki ortalama 7 ila 8 saatlik bu uykuya ihtiyacımız var. Özellikle gençlerde ve benim gibi gençlerde diyelim hadi. Bu yaşlarda evet bu saatlere kadar uykuya ihtiyacım var. Ben ortalama 7,5 saati bir dönem çok güzel şekilde başardım. Sonra bunu yavaş yavaş 6 saate çekmeyi de başardım. Ama bunu herkese önermiyorum. Mesela bazı güzel insanlar 4,5 saate kadar çekip bunu öneriyorlar falan.
Hayır, bende mesela hiçbir işe yaramadı. 4,5 saat uyuduğum çok nadiren günler oluyor. Seminerlerin olduğu, çok yoğun tempoda olduğum dönemler oluyor ama gün ortasında ciddi anlamda zorlanıyorum. Gözümde kızarıklıkları falan bile rahatlıkla görebiliyorum. O yüzden sana tavsiyem 6 ila 8 saat arasında kendine güzel bir uyku saati seç. Yani 11'de yatıyorsun mesela, gel sabah 7 sularına kadar şu uyku işini bitirelim. Diyelim 11'de yatamıyorsun. Tamam 12 desen, 12'de hadi gel 12'de anlaşalım. 12'de yattın. En geç 7.30-8 arasında kalkmanı tavsiye ediyorum. Bunu aslında ben istemiyorum senden. Bilimsel dayanaklar benden bunu istiyor. Hatta dilersen bilimsel manada kitapları da seninle paylaşabilirim. Mesela son dönemler yayınlanmış en iyi uykuyla alakalı kitaplardan bir tanesi Niçin Uyuruz kitabıdır. Walker'ın çok güzel bir kitabıdır. İsteyen gidip onu okuyabilir. Geldim üçüncü başlığa. Hocam bu ikisi cepte. Bilimsel taraftayız değil mi hala? Bak birazdan duygusal tarafa geçeceğiz. Bilimsel taraf bana diyor ki eğer diyor güzel bir uyku çekmek istiyorsan bu uyku saatin disipline edilmeli diyor. Yani birinde akşam 10'da uykun geldi falan. İkincisinde 11'de, üçüncüsünde saat 1'de falan. Hatta böyle de yatmadan önce saatlerce işte fotoğraflar, videolar ki artık kimse fotoğraflara da bakmıyor. Herkes videolara bakıyor. Sürekli bu halde. Bu sence bizim buradaki yapıyı etkiliyor mudur? Hocam dediğinizi yaptım ben. Saat 10.30'da 11 arası yarım saat telefona baktım. Çat kapattım ve uykuya geçtim dediğinde bu oluyor mu? Olmuyor, olmuyor. İçeri gönderdiğin onlarca video, onlarca müzik burada bir şeylerin devamını getirmeye çalışıyor. Mesela ben burada bir müzikle bir şeyler video izliyorum. Nananana, söyler Ali Cabbar falan dediğimde bak müzik dönmeye başladı. Farkında mısın? Ve sen istemesen de tıpkı bir alışveriş merkezinden çıkarken bu şarkı nereden dilime dolandı desen de o şarkı seninle devam eder. Ve gereksiz onlarca fotoğraf, onlarca video, onlarca müzik tam yatmadan önce buradaki yapıya ciddi şekilde zarar veriyor. O yüzden bilimsel çalışmalar yine diyor ki son yarım saat, hatta mümkünse bir saat lütfen diyor ışıktan, ekrandan, telefondan uzak dur. Hatta yine bazı bilimsel çalışmalar diyor ki bize yeme içme eylemini en az 2 saat. Hatta diyor mümkünse 3 saat önce bitir. Yani akşam 8-9 sularında yedin yedin. Daha da sonrası bırak diyor kalsın. Bir öğrencim vardı yıllar önce, hiç unutmuyorum. Hocam dedi, ben her gün kütüphanedeyim ya, akşam 10'da çıkıyorum. Annem de diyor bana kıyamıyor diyor. Eve bir geliyorum saat 10.30 falan, yarım saat yürüme mesafesi. Eve geliyorum hocam ne yemekler var diyor. 10.30'da bir yiyorum, of, sonra bir uyku çekiyorum ki diyor ve bunu övüyor. Valla bilimsel bir karşılığını ben bulamadım bunun faydalı olduğu yönünde.
Asla önermiyorum, asla önermiyorum. Şu 3 madde bu işin bilimsel tarafındaki olmazsa olmaz şeyler. Yani akşam saatlerinde yemeğimi yemişim, telefondan artık uzaklaşmışım, daha dinginleşmişim, böyle güzel bir sarı ışık yakmışım mesela, işte loş bir ışık, artık uykuyu bekliyorum. Belki son dakika bir şeyler okuyorum ve hafızam için de çok faydalı bunlar. Bunları yapıp aynı saatte disiplin edip sabaha alarmımı kuruyorum ve şimdi diğer 3 duygusal başlığa geçiyorum. Bunlar bilimsel başlıklardı. Ama şu duygusal başlığa geçmeden önce sen de bir şeyleri yine paylaşmak istiyorum. Şu videomuzun sponsoru olan 3D Yayınları'nın önümüzdeki günlerde Türkiye geneli efsane bir denemesi olacak. Ben geçtiğimiz yılda da birçok 3D yayınlarının denemesini seninle paylaşmıştım ve hala gözü kapalı öneriyorum. Hani bazen şey diyorsun ya böyle, hocam matematik işte çok zorluyor, böyle mi olur falan. Tayfam bırakın zorlasın. Her yayın öyle kolay geldi şu falan, geçin bunları. Bazı yayınlar kaliteli şekilde zorlamalı sizi. Burada bir kalite olmasa size önermezdim, korkmayın. Ama şimdi öneriyorum. Şu an başvurular başladı. Detaylar aşağıda. 8 Aralık'ta son başvuru tarihi. İnşallah Aralık sonuna kadar, Aralık ortalarına kadar, hatta benim isteğim Kasım sonunda, hadi diyelim oraya kadar uzadı. Bütün TYT turlarını atar ve bitirirsen, artık kendinden emin olursan bu denemeye de güzel bir şekilde özgüvenle girersin. Peki hocam nasıl kaydolacağım? Aslında o da çok basit. Giriyorsun 3dyayınları.com'a, yukarıda sınavlara tıklıyorsun. Buradaki bilgilerin doldurulduğu gibi sen de dolduruyorsun bu bilgileri. Ardından başvurunu yapıyorsun. Belki okulunda varsa, dershanende varsa böyle başvuru yapmana da gerek yok. Eğer okulun ya da dershanede yoksa ve talep etmene rağmen işte okul direnmişse buna, ki inşallah hepsi yaparlar çünkü çok güzel olacaktır. 400 binden fazla öğrenci katıldı buraya. Bakın çok kıymetlidir bu. O yüzden senden ricam buna mutlaka ama mutlaka katıl. Sonrasında da analizleri gelsin, karneleri gelsin. Ocak ayından itibaren de resmen yepyeni bir sen olarak dönemine, sınav sürecine devam et. Tamam. Burada 3D yayınlarına bir kez daha teşekkür ediyoruz bu videomuzun sponsor oldukları için. Peki gel şimdi geçelim duygusal başlıklara. Şimdi dikkat ettiniz mi? Hocam bu duygusalları öne koysaydın ya diyebilirsin. Bilerek koymadım. Çünkü zaten hepimiz maalesef uyku düzeni konusunda çok duygusal kararlar alıyoruz. Geçen bir video izledim hocam. Artık ben de 5'te kalkacağım <laughs> falan. Bu ne bu? Bu ne Allah aşkına? Bu ne şimdi? Önce şuradan başlayalım mı? Neden güneşten önce uyanmak zorundasın ki? Neden bir uyku düzeni kurmak zorundasın ki? Bakın duygusal manada bunun cevabını önce bir vermelisin. Mesela ben yıllar önce şöyle bir cevap verdim. Dedim ki ya ben gece insanı zaten değilim. Sabah mesela gün doğuşunu izlemeyi çok seviyorum. Evet, penceremden bunu göremediğim yıllar da vardı. Şimdi görebiliyorum falan ama o yıllarda o güneşin doğuşuyla beraber yürüyüş yapmaya falan bayılıyordum. Hala da bayılıyorum. Her gün yürüyüş yapamasam da o güneşin doğuşuyla beraber şöyle bir motto oluşturdum kendime.
Ben güneşten önce ayakta olmalıyım. Bu beni mesela çok motive eden bir şey oldu. Yani güneş benim üzerime doğsun, ben de onun üzerine doğacağım dedim. Ve böyle garip bir şekilde kendimi motive ettim. Bir baktım sabahın o verimliliğini yakalayınca bir de bilimsel taraftan tamam dedim işte bu benim duygusal artık mottomdur. Güneşten önce uyan. Bu bir. Lütfen kendine bir sebep bul. Hani buna duygusal diyorum aslında birazcık destek orayı böyle bilimsel taraflar da karşına çıkacaktır zaten senin. Bu birincisi. İkincisi, duygusal bir karar aldın ama ya insanız biz. Telefonu elimize alıyoruz. Alarm kurulacak. Bak şimdi karar alındı. Alarmsız uyanabilir miyim? Bu zor bir şey. Ben mesela benim öyle bir iddiam yok mesela. Ben bunu başaramıyorum. İnşallah günü geldiğinde onu da başarırım. Ama tavsiyem şudur. Gir lütfen de ki ben hocam birazdan alarmları kuracağım. Şu an ben de senin gibi giriyorum bunlara. Teker teker şu an bakıyorum. Diyorum ki mesela alarm kuracağım. Peki kaç tane alarm kurmalısın? Yok yok o kadar az değil böyle. 5 yukarı çık 6, 7. Aferin sana. Bir alkışlayabilir miyim seni? <laughs> Harikasın. Gerçekten harikasın. Yahu gece yatarken beyne diyorsun ki bak ben şimdi alarm kuruyorum. 5.45'te başlayacağım. Şöyle göstereyim sana da. 5.45'te başlayacak alarmlar, tamam mı? 6, 6.15, 6.30, 6.45. Bir zahmet 7'de uyan çünkü servis geliyor o saatte falan dedin ya. Beyin bunun farkında gece yatarken. Kime neyi ya ne yapıyorsun? Neyi kandırmaya çalışıyorsun sen? Mümkün değil uyanamazsın. Hocam bütün alarmları kapatmışım. Allah Allah. Bak sen şu işe. %100 tavsiyemdir, tek alarm kur. Tek alarm kur. Niye biliyor musun bak? İşte duygusal tarafta zihnimiz diyor ki ya kardeşim diyor ben alarmımı kurdum. Kalkacağım. Ama kararlı değil ki. O olmadı o öteki, o olmadı öteki. En kötü ihtimal servise koşa koşa giderim ben diyor. Ve maalesef sınıfta kalıyor burası. İstemem bunu. Vallahi istemem. O yüzden yapacağım şey tek alarmı kurup hop bunu böyle yeşile döndürüp artık benim yarın 5.45'te uyanmam gerekiyor. 6.45'te ayaktayım hocam. 7.45'te ayaktayım demen gerekiyor. Bak ikinciyi de koydum mu? Şimdi geldim üçüncüye. Belki de bu iki duygusal sebep beni ayağa kaldırdı ama itiraf ediyorum çok fazla fire verdiğim dönemlerdi. Dedim ki bu böyle olmuyor. Bir şey daha olmalı. Yani bir şey daha olmalı ve ben kesin ayakta olmalıyım o saatte dedim ve ardından çok da böyle mucizevi bir çözüm gibi gelmeyecek basit bir çözüm önereceğim sana. Arkadaşlarınla bunu yapmanı tavsiye ederim. Sınıfınla bunu yapmanı tavsiye ederim. Mesela lider karakterli öğrenciler var. Sabahın 5'inde 6'sında kalkar, herkesi arayabilirler. O kişi görevden kaçıyor şu an. Sen, evet sen. Sana diyorum sana lider karakterli arkadaşım. Niye bu görevden kaçıyorsun? Sen bu görevden kaçarak uzaklaşıyorsun böyle bir güzellikten. Başkaları da o görevi sana vermeyerek bundan kaçıyor.
Gelin burada bir anlaşma yapın. Güneşten önce uyanmak zorunda mıyım? Değilsin ki, bu karar senindir ama en azından kaçta uyanacaksanız bu kararı arkadaşlarla beraber verin. Deyin ki hocam evet bu kararı beraber verdik. Telefonu da yanı başıma koymayacağım. Çünkü o da bir süre sonra alarm gibi geliyor bana. Hocam ben yan tarafa koydum telefonu. Hayır, kapatırsın bunu, durmaz ki. Kapatır gider bu. Telefonu koy uzak bir köşeye. Hatta böyle biraz daha uzağa koy. Kalktıktan sonra da kendini direkt lavaboya at. Lavaboya girer girmez de kendine hiç acıma. Hiç acıma. Arkadaşın uyandı ya, gerekse aç telefonu. Ala uykulu böyle gerekse birazcık konuş da. Vallahi böyle çok da komik şeyler çıkıyor, onu da söyleyeyim sana. <laughs> Ben arkadaşlarıma yıllardır yapıyorum bunu bak. Vallahi çok güzel oluyor. Yap bunu mesela. Uyansınlar. Herkes uyansın. Bir tane uyanık herkesi uyandırmaya yeter. Uyandıracağız. Gerekse ceza koyun ucuna da. Uyanmayanlara ceza verin. Bakın 3 mantıksal bilimsel şeyden bahsettim Get Up'ta. 3 duygusal sebepten bahsettim. Ve bütün bunların yanında bir 7. madde daha ekleyebilirim. İtirafımdır. Bunu söylemesem olmaz, olamaz. Bunu söylemek zorundayım. Çünkü hocam bu 6 aydan sonra sen hep düzenli mi uyandın desen, yani evet diyemem. 7. madde beni ayağa kaldırdı. Çünkü bu hem mantıksal tarafta beni ayağa kaldıran şey oldu, hem duygusal tarafta. İkisi bir araya gelince de tek bir yumrukla beni daha çok ayağa kaldırdı. Manevi vazifedir. Dedim ki Gökhan, yani bir şekilde bunu başarmak istiyorsun. Evet, bilimsel taraflara bakıyorsun, bir şeyler havada kalıyor. Duygusal taraflara bakıyorsun, havada kalıyor. Başka bir şey daha lazımdı ve orada manevi bir vazife olarak da bunu zihnime kazıdığımda tamam dedim. İşte şimdi artık güneşten önce uyanma zorundalığım başladı. O günden beri de Allah'a şükür daha da daha da düzene koydum bunu. Peki hiç mi hocam buna rağmen zorlanmıyorsun? Tabii ki zorlanıyorum, yine söylüyorum. Bazı günler geri yattığım da oluyor. Bunu da itiraf edeyim. Ama %80 oranda iyi bir uyku düzenine sahip olduğumu itiraf etmek zorundayım. Şükürler olsun. Sana da burada önerdiğim az önceki 7 tane maddeyi gözü kapalı öneriyorum. İnşallah sen de çok güzel şekilde sonuçlar alırsın. Hatta bu videonun altına bugünlerde şimdi bir yorum bırak. De ki hocam evet böyle böyle bir karar alacağım ama duygusal gaza gelme sakın. Sakın. Anlattığım maddelere tik ata ata lütfen bunu yap. Ardından da mesela bir 2 ay sonra, belki 1 ay sonra gel hocam ya o günden beri her şey çok güzel gidiyor diye güzel bir yorum daha bırak. Olur mu? Bu 7 tane maddeyi seninle buluşturdum. Kendine çok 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 iyi bak. Görüşmek üzere. Güle güle, güle güle.